Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dolma yapacağız. Ama ben domatesi şunu ve şunu yaptım az önce. Şimdi de sizlerle şu ikisini yapacağız. Biberleri yapabilirsem yapacağım. Çünkü kabı şey olmasın diye. Hemen başlayalım. Elimin lezzeti geçsin. Biraz sıçradı. Allah kaşık. Allah'tan sürülmüş. Oo, iyi bir doldurdum. <laughs> Maşallah, subhanallah. Bu biraz şişko oldu. Biberleri de yapacağım. Yapabilirsem. Taşlarım dökülmesin yemeğe. Bu arada arkadaşlar akşam yemeğinde de dolma var. Yer misiniz? Yersiniz. Çok güzel oldu çünkü. Ben bunun kapağını açacağım. Artık yok. Kapatırım bir daha. Kırıldı kırıldı yani. Kapatalım kapağını da dökülmesin içindekiler. Arkadaşlar ben şimdi şunların üçünü yapmıştım. Şu ikisini yaptım. 3 oldu. Son şunu yapıp bitireceğim videoyu. Şunu. Bu şey olmuş çünkü. 2 tane kaldı son. Bu arada videoyu beğenirseniz başka bölümleri de gelir. Bunun ağzı biraz küçücük. <laughs> Az önceki gibi dolduramadım.
Allah düşüyor. Bay bay arkadaşlar. Nasıl desem? Hepsi çok güzel oldu. Sizin de anneniz bu kadar güzel yapıyordur. Bay bay.